Ben sana bu motoru almadan önce Sinan abi ben bunu, o zaman sen bu motoru testini yaptın ama al dedin ama o zaman sen demek ki Fethiye'de bir yerdeymişsin. Oraya geldiydin. Bildiricilere. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Valla ben bu zoma sana o zaman denedim de al dedim o zaman.
Hmm.
Çünkü ben kendim bir tane zomak aldım. on numara kesişi var baktım. Onun için de arkadaşlarıma soranlara tavsiye ettim. Fiyatı ucuz. Şeyi de çok, kullanışı da on numara.
Evet. Abi benim kaç yıldır işim görüyor işte on on beş yıldır.
Ha, kendi işini çok rahat görün bununla. Öyle ufak tefek işleri çok rahat görürsün. Bu adam bele gibi daha kalınlarını bile kesebilir. E, zincirin iyi olursa hiç problem değil. Yarın şeyin mahkemesi varmış herhalde. Süleyman.
Ne makinesi abi?
Yeni evlerdeki şey var ya. Beni de çağırıyor. Akşam aradı da.